Ne yapıyorsunuz böyle boş masada oturmuş?
Ay Nazmiyeciğim inanmazsın. Babam paraya kıyıp pizza söyledi, onu bekliyoruz.
E, ama lokal bir yerden söyledim. Daha ucuz yani, şey değil. Böyle büyük bir markadan değil. Gel kızım gel sen otur. Sürprizim daha hazır değil ama bekliyoruz.
Sürpriz mi?
Evet.
Ne sürprizi?
Ne oldu evladım? Sen niye bu kadar gerginsin ya?
Ya baba hatırlarsan en son sürpriz yaptığında odamı Kazım abiye vermeye kalktın. Ha, o yüzden gerildim tabii sürpriz deyince sen. Sıradaki ne acaba?
Allah Allah. Geçmiş gitmiş olay şimdi. Sen daha tekrardan niye geri dönüyorsun yani ha? Atalar Üsküdar'ı geçti. Tekrar Üsküdar'a dönmenin manası var mı? Bırak. Önüne bak, patinaj yapma. Allah Allah. Kazım abine verdim odayı. Kazım abi kullandı mı odayı? Kullanmadı. Kızım gel otur sen de, sana bir sürprizim var benim. Hadi gel.
Babacığım vallahi doğrusunu isterseniz ben de hiç sürprizi kavamda değilim. Hak verirsiniz ki.
Tamam ama sen sürprizi bilmiyorsun. Sürprizi öğrendiğinde havan değişecek. Ben sana diyeyim, ben bunu garanti edeyim sana. Heh, pizzalar geldi galiba. Kızım sen git bir şey yap ya, kapıyı açsana, pizzaları karşıla.
Buğra hadi kalk.
Ya ne kalkıp ben gideceğim ya, dur.
Hayır bırak ya, büyürhane gidecek ya, bırak otursun o. Sen git aç şunu şey yap ya, işte karşıla pizzaları al. Heh, bahşiş falan vermene gerek yok. Ben şey yaptım onları. Çocuk, tanıdık çocuklar. Bahşişe girme.
Teşekkür ederim. Anıl? Ne işin var senin burada?
Heh, geldin mi oğlum? Gel, hoş geldin, hoş geldin. Ama o, bu ne burada kutu kutu pense olmuşsun ya. <laughs> İnsan tabii böyle bonkör damadı olunca. <laughs>
Babacığım ne oluyor şu an?
Ee, bir şey oldu yok kızım, parasını ben verdim, yanlış anlama ya. Gelallarda indirim vardı. Ben yalnız bekleyemem dedim, kendine de telefon ettim, dedim ki oğlum gelirken onlara uğra da pizzaları al getir buraya dedim. Ben ona yalnız beş demiş idim, bu üçten daha almış. Sekiz olmuş ya, ne kadar iyi bir insan. Ver ben sana yardım edeyim, ver. Heh.
Anıl neler oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok. Bak şimdi bir yanlış anlama oldu aramızda geçenlerde de. O yanlış anlamayı ben düzeltmek için e, çağırdım kendini. Şimdi hepinizin huzurunda o konuda bir iki kelam edeceğim. Tamam, hadi gel oğlum içeri, gelin oğlum, gelin. Gelin hadi yürüyün. Gelin içeri, gel içeri. Ya gelse, Allah Allah, oğlum gelsene, davet mi bekliyorsun diyeceğim. Davet ettim zaten, ben çağırdım. Gel.
Ah, geliyor pizzalar. Hadi.
Pizzalar geldi.
Ha? Aa, ana.
Aa, Anıl abi ne alaka? Pizzacıda mı çalışmaya başladın abicim?
Aa, ay hoş geldin Anılcığım. Bu ne güzel sürpriz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selamlar herkese.
Ay kusura bakma, bakma, bakma. Ay e, biraz dağınık, biraz aksilikler oldu, aksaklıklar oldu da.
Olsun olsun, hiç önemli değil. Buyurun siz oturun, rahatınıza bakın. <laughs> Ne olacak?
Hı, sağ ol canım.
Ayakta kalma oğlum. Sen de geç şöyle otur hadi bakalım. Konuşalım. Am aman dikkat. Bak ya. Ya bu muz kabuğunu kim attı buraya ya?
Vallahi en son sen yiyordun babacığım.
He, ben yiyordum mu?
Ben öyle gördüm.
Şey, yine de kabuğu artık yenmez diye yere mi bırakmışım? Ne yapmışım? Neyse boş. Hadi geç tamam oğlum geç, geç şuraya otur. Geç. Tamam biz dur bir saniye. Evet. Herkes oturduysa e, artıkın seni neden çağırdığımı açıklayabilirim.
Gelmedi ya. Yine bu saate kadar gelmedi ya. Barıştılar mı acaba? Yok ya yok. İmkanı yok ya. Barışmış olamaz. Hayır öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Şimdi çocuklar ben bir hata ettim. Normalde pek hata eden bir insan değilim yani. Normalde hata etmem ama yani çok az sayıda ettiğim hatalardan bir tanesi bu. Lafın kısası yani uzatmayayım. Bu çocuğu ben zan altında bıraktım. Ve ona haksızlık ettim. Evet. Bu sebepten dolayı mütevelli heyeti ailemin huzurunda kendinden özür dilemek amaçlı buraya davet ettim çocuğu. Beni affetmesini isteyeceğim. Ee, oğlum affedersin gerçekten. Beni affettin mi? Affedebileceğim mi yani?
Aman Namzet Bey, olur mu öyle şey, rica ederim.
Ama sen de şimdi bir şey diyeceğim. Bak çok ketumsun yani. Bayağı ketumsun oldukça yani. Ben de neticede bir babayım yani anladın mı? Zaten kafamın içinde bin tane tilki dolaşıyor. Bir kırkının kuyruğu da birbirine değmiyor anladın mı? Onun için de ben ondan kaynaklı yani bütün bunları yaptım ettim yani.
Efendim anlıyorum tabii ki sizi. Yani siz de kızını düşünen her baba gibi telaşa kapıldınız.
Heh, aynen aferin bak bravo. Ona, ona kapıldım. Ay, öyle oldu. Bravo. Doğru söyledin yani. Doğru teşhis ettin. Bak görüyor musunuz lan? Çok da anlayışlı bir çocuk görüyor musun? Hem düşünceli hem anlayışlı. Meziyetlerini bunu saymakla bitmiyor yani aslında.
Bir dakika babacığım.
Heh.
Gerçekten ne olduğunu ben hala anlamadım.
Kızım, durum hiç sandığım gibi, daha doğrusu sandığımız gibi, sen de oradaydın, değilmiş. Anıl yaptığı iyiliği söylemeyecek kadar onurlu bir çocuk olduğundan mütevelli heyeti, biz tamamen yanlış at oynamışız yavrum. <laughs> Olan bu yani özeti.
Nasıl yani? Ne atı?
Anıl bir ailenin hayatını kurtarmış kızım.
Aa.
Tabisine. Biz de hiç ağlamadan, dinlemeden çocuğu, çocuğun günahını almışız yani üstüne varmışız bu konuda. Affet kızım sen de beni olur mu? Sen de beni affet. Affedersin çiçeğim benim. Şimdi yeri gelmişken şey yapalım, biraz daha neşemiz yerine gelsin de e, şeylerimizi, pizzalarımızı daha keyfine yiyelim. Bu nedir? <laughs> <laughs> Şöyle evlilik sözleşmesi dediğimiz saçmalığı gitsin bakalım.
Aa, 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 aa.
Merak etme Steve gelecek diye ben onu rahat rahat atıyorum ya. <laughs>
Babacığım.
Canım benim. Kızım benim. Affedersin vallahi. Sen de o kızı oğlum bana hakkını helal et vallahi. Helal edebilecek misin? Et ya, et yani.
Hakkım tabii ki helal olsun Namzet Bey. Siz de bana hakkınızı helal edin.
Tabii canım ne demek ben hakkımı helal ediyorum sana. Helal etme konusunda ben zaten dalağım çok düşük yani. Tam tersi ben bana hakkının helal edilmesine alışık değilim biliyor musun? Ama şimdi sen bir anda helal edince bir şaşırdım yani. <laughs> Bana bak yalnız beni yine yanıltırsan vallahi kulakları değişir zaten.
Asla.
Sakın. Hadi. Hadi geç kızım sen de otur. Dikkat et kaymayasın. Muza basma geç. Gel böyle ben seni taşıyayım. Geç otur hadi. Hadi afiyet olsun herkese. Hadi bakalım. Ay ben ketojenik besleniyorum ya. Unuttum kendimi hamur yemediğimi görüyor musun? Ya önümde duruyor böyle kabak gibi. Şimdi ne yapacağım ben? Neyse üstünden biraz titerim ben de yani. Titerek yerim. Ama üstünden titeyim.
Al üstünden üstünden al babacığım üstünden.
He öyle yapayım o zaman tamam.
Pastırmaları.
He pastırmalardan alayım evet.
Hala yok ya. Nasıl yok? Neden yok? Niçin yok? Nasıl yok? Nasıl dönmez ya? Anıl? Anılcığım nasıl dönmüyorsun? Nasıl gelmiyorsun Anılcığım? Gelmen lazım.
Alo.
Alo. Anılcığım. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Seni şey için rahatsız etmiştim. Ya karnım acıktı da yemek söyleyeceğim. Dedim sen de geliyorsan, hani gelirken sen mi alsan diye şey yaptım. Ee, o yüzden şey yaptım, seni aradım. Ne zaman geliyorsun?
Ertan'cığım ben şimdi yemekteyim. Sen ye yemeğini tamam mı? Söyle kendini dışarıdan ben yiyip geleceğim.
Anıl. Evladım sen ağırdan gidiyorsun. Yemiyorsan ben onu alabilirim. Üstündeki pastırmaları falan yerim yani. Hamur yemediğimden mütevellit.
Babacığım sen rahat rahat Anıl'ınkini ye, ben Anıl'a veririm kendi pizzamdan.
Oğlum Nazmiye Hanım'ın sesi geliyor. O Nazmiye Hanım'ın sesi mi o? Aile ortamı gibi bir şey var arkada. Bir ses var, kalabalık aile ortamı gibi arkası. Alo. Anıl.
Ertan kapatıyorum ben. Hadi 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 görüşürüz.
Oğlum. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil ya?